Merhaba arkadaşlar, ben Bahattin Seçkin. Bugün Özbek olan arkadaşım Serdar size Özbekistan tarihinden bazı önemli şahsiyetlerden bahsedecek. Şahsiyetleri anlatacak size.
Merhaba arkadaşlar, şimdi ben size Özbek şahsiyetlerden bahsedeceğim. Özbek şahsiyetlerden Amir Temur çok güçlü bir insan olduğunu her insan bence biliyor. Amir Temur biz için çok güçlü bir komutan, çok iyi komutan. Şahtı, her yaptığı savaşta kazandığı bir insan. Amir Temur çok zihinli, çok akıllı bir insandır. Zaten Temurlan, Amir Temur çok insan biliyor. Temurlan diye adı var. Çok savaşta güçlü olmasa da zihni çok güçlü biri. Tamam. Şimdi size anlatabileceğim kadarı buydu. Şimdi ben size Zahiriddin Muhammed Babur'u anlatacağım. Zahiriddin Muhammed Babur 12 yaşında şah olduğu bir insan. Her insan Tac Mahal'ını biliyor. Tac Mahal'ı Zahiriddin Muhammed Babur kendini karısı için yaptırdı. Tac Mahal Hindistan'da çok güzel. Tac Mahal Hindistan'da çok güzel bir yer. Onu herkes biliyor bence. Zahiriddin Muhammed Babur'da her insan Babur Şah diye anlıyor. Lek Zahiriddin Muhammed Babur şiir de yazdığı şiirleri de var. Şimdi yazdığı şiirlerden 4 satır okuyacağım size. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz, har kimki yomon bo'lsa, jazo topgusidir. Öyle zaten çok şiirleri var. Şimdi size ularni zamanımız yetmiyor. Öyle olduğu zaman zamanımız çok değil. O yüzden bildiğim kadar kendim sevdiği bir şiirden size dört kadar söyledim.
Evet arkadaşlar, Serdar Özbek tarihinden bazı şahsiyetlerden bahsetti. Aslında çok daha fazla bilgisi var bu konularda ama Türkçesi o kadar ifade etmeye şey değil. Mesela benimle konuşurken daha çok iyi ifade edebiliyor.
Ama yine benimle konuşurken de çok iyi, hani detaylı ifade edemiyor. Türkçesi iyi değil. Aslında hani bilgisi çok fazla. Bugün şeylerden bahsetti. Dört tane büyük şahsiyetten bahsetti. Özbeklerin atası olduğunu söyledi. Emir Timur'un. Ben de ona konuşmamızda demiştim ki Emir Timur nereden Özbeklerin atası oluyor? Emir Timur çok büyük bir şahsiyettir. Bütün Türklerin atasıdır demiştim. İşte Celalettin Mengüberdi'den bahsetti. Celalettin Harzemşah da deniyor. Celalettin Mengüberdi Harzemşahlar Devleti'nin bir şehzadesi. İlk defa Moğolları yenen komutan. Moğolların da yenilebileceğini göstermiştir kendisi. Yine Babür Şah'tan bahsetti Serdar. Babür Şah Taç Mahali yaptırmış. Yine Hindistan'ı fethettiğinden bahsetti 400 askerle. Şair olduğunu bilmiyordum ben Babür Şah'ın bu arada. Bu arada ben bu şahsiyetlerin, mesela Emir Timur'un, Babür Şah'ın, Celalettin Mengüberdi'nin Serdar'la konuşmadan önce Özbekler tarafından Özbeklerin atası olarak kabul edildiklerini bilmiyordum. Hani tamamen şey olarak ne bileyim bütün bir medeniyete mal olmuş insanlar oldukları için, bütün Türklere mal olmuş insanlar oldukları için bu insanlar, o yüzden bilmiyordum. Çok güzel oldu. Çok geniş bilgimiz yok onlar hakkında ama büyük şahsiyetler oldukları için bu konuyu konuşmak istedik. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.